Crazy Online Games'e herkese merhaba. Ben Canberk arkadaşlar. Bugün Unturned'a başladık, oynuyoruz. Arkadaşlar burada kanlar var. Şimdi arkadaşlar Unturned bugün pazartesi, büyük ihtimalle bunu yarın atacağım. Arkadaşlar niye Unturned videosu bugün geliyor? Arkadaşlar birinci neden benim mouse'um bozuldu, sağ olsun. Tamam, onu bir günde çözdüm. İkinci günde gitti, kulaklığım bozuldu. Ondan sonra sınav haftası falan filan. İşte o yüzden video çekemedim. Bugün atmak zorundayım arkadaşlar. Unturned'da bahsedersek Unturned bir Steam oyunu, free to play bir oyun. Hemen indirebilirsiniz zaten. Megabyte'lık bir oyun. Çok güzel yani. DayZ ve The Walking The Walking Dead hep karıştırıyorum. The Wars oyunu. The Wars'daki gibi yani aynı mantık. Ben single player oynayacağım. Şimdi onların Minecraft'ta onun karışımı diyelim. Şimdi başlayalım. Burada zombi öldürdüm az önce. Arkadaşlar kalitesi biraz Minecraft'tan kötü. Şu e, aşağıda gördüğünüz yüz on canınız yanındaki yemek barı, e, su e, yanında radyasyon ve enerjiniz. Shift'e basınca hızlı koşarsınız. Tab'a basınca envanter, bunları kendisi veriyor. Yemek falan. Böyle. X'e basınca tam çökersiniz. X'e e, Z'ye basınca tam çökersiniz. X'e basınca şey yapıyorsunuz. C'ye basınca da kalkar. Ama ben yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Yok mesela bu yüzden. Şimdi bununla kapışmamız lazım ya. Bu çok sıkıntılı. Balta falan da yok. Öleceğim büyük ihtimal. Arkadaşlar bunun ikisinden nasıl başlayacağım? Bunlar böyle kesiliyor. Yani böyle full sağ sol yapıyorsunuz. Biraz zor şey yapmasın. Vurmasınlar ya az önce. Abi seksen cana vurdular bak arada. Abi öl ya. Ha daha biri daha yeni öldü. seksen can var. Abi bir tane daha gelmesin. O yüzden eğilmek istedim. Balta falan olsa tek yerler. Böyle arkadaşlar. D, V, S, D ikisini aynı anda basacağız. Vuracak. Ha, tamam. Oh. Ne zorlandım ben. Şimdi arkadaşlar amaç bunda gizli gizli eğilerek zombilerden kaça kaça şu evlere girmek ve ondan eşya kasmalıyız. O yüzden ben bayağı eğileceğim yani. Çok uzaktan görebilirler çünkü. X'e gitsek yeterli şimdilik. Şöyle gizli gizli girelim. Şuraya.
F'le alırız. Al bunları, bir vuracak bir şey. Aa, bıçak var. Onu alalım. Ama yeterli alan yok. Taba basıp şunu bir yiyelim abi. O yemekti yalnız. Buna drop derseniz elinize al. Aa, hayır. <clears throat> Aküp deyince alırsınız. Bu ne? Çanta mı bu? Bu ne abi? Salla. Ha, gereksiz şeyler. Ev falan yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunda böyle çok güzel bir oyun ya. Baya güzel. Şimdi gelseler de onları çok rahat bir şekilde kesebilirim. Aynen gördüğünüz gibi. Burada artık böyle elimi kolumu sallaya sallaya eşya görene bak şöyle şu ee, sağ tık yapınca böyle. Ama bu da bu da çok sıkıntılı bir hareket arkadaşlar. O yüzden denemenizi tavsiye etmiyorum. Camdan girelim. Pil, salla, kurşun. Benim çanta bulmam lazım. Aa, water. Aa, bu şişe lazım. Yani bu şey oluyor arkadaşlar. Na, pardon, atma atma ya. Halen ben de daha oyunu yeni öğrenebildim. Ee, eküp em arkadaşlar şey yapacağım ben. Bu su şişesi değil mi? Bu gitmiyor. Çok güzel, bu çok zor bulunuyor. İçiyorsunuz ve bit gitmiyor yani. Gidiyor mu? Abi ne alaka? Abi çok şey saçma yapmışlar. Oyunda alfada çok güzel bir oyun ya. Ben bayağı beğeniyorum. Çanta manta. Aha bak şu mesela, şunu alalım bir tane. Ee, kurşunu var mı? Var. Şimdi bıçak alalım. Bakayım. Şimdi şey yapacağım. Şunu e, arkadaşlar şunu şöyle, şunu şöyle yapalım. Bire deyince şunu alır, bunu alıp hemen öyle envantere gerek yok. Ve enerjimiz gidiyor. O bak, izleyin bak şimdi arkadaşlar. Hop. Çat, bu bir. Bu biraz kötü bir silah. Bayağı ses çıkarttık. Oha! Yuh! Şarjör değiştir lan. Oha oha oha. Abi motorunu soğusun. Abi oha. Abi ben teker teker bunları alamam. O yüzden suya kaçıyorum ben. Abi bekleyin bir bekleyin ya. Şarjörüm değişsin bir durun ya. Suda vuramıyorlar salaklar.
O öleceğim. Aa, bunlar üst kata gelemiyordu değil mi? Unuttum. Unuttum abi. Üst kata gelemiyordu bu mallar. Abi kaçmam lazım. Oha. Oha oha oha. Abi vurmayın. Gözünüzü yiyeyim, vurmayın. Vurmayın vurmayın. Üst kata gelemiyordunuz siz. Evet. Oha. Gelemiyor bu salaklar üst kata. Abi şunun bir şarjörünü değiştirsene. Crafting'i boş ver. Şu adamın adam bak böyle bug var. Bu bug değilmiş. Abi öleyim ya. Boş verin arkadaşlar. Boş verin onları. Biz devam edelim. Bayağı fail bir video oldu. Allah belalarını versin. Abi kurşun ben dedim. Ama sıkıntımız da yok. Biraz fail bir video oldu. Kusura bakmayın. Abi ilerlemeye devam. Şöyle gireyim. Gir. Aha. Abi dur şunu alayım. Şunu şöyle. Şöyle bir alalım şunu. Bunlar gereksiz. Abi o balta lazım buna. Aha. Bunlar arkadaşlar bana balta lazım. Bir, bir tane balta var, onunla ağaç kırabiliyoruz anca. O yüzden o balta lazım. Araba sürebiliyoruz. Ben patlatayım. Güzel. Of fena pa- Oha. Güzel yapmışlar bak, tek atıyor. Oha! Aynı eve geri mi döndük? Tek atıyor ama. Tek atmaz çünkü bunun zırhı var. Aynı eve geri dönmüşüz arkadaşlar. Ya öf, yeter ya. Abi ben beyninize geçireceğim. Şimdi izleyin. Dur lan, dört iki bir. Aha. Abi ölün. Bunları ben tek tek keserim.
Abi. İki vuruşta ölüyorlar lan. Abi sizin gibi zombinin ben ağzına edeyim. Oha. <laughs> Gene geçene tekliyoruz vallahi ya. Arkadaşlar bu videoda yani o kadar uzun bir seri olacağını düşünmüyorum. Tutsa tutsa beş bölüm tutar. O da taş ev maş ev. Ya kime atar yapıyorsun sen ya? Abi şehirdeki zombiler bitti yalnız. Harbi diyorum bak. Giysi miysi alalım bir. Şunları patlatmaya. Ha bunlara bakmıştık değil mi buraya? Şansa aynı yerde doğduk ha. Kıyafet yeri. Kıyafet yok mu ya? Veya bir çanta. Bir çanta olsa çok güzel olacak. Çanta lazım bize. Abi bize çanta çanta. Aha S K S mi ne bu ya? Aa dur. Ya bir çikolatayı. Şunu bırak. Ha, tamam. Şey onun yüzünden oldu. Silah vurduk, bin tane geldi. Meat. Tamam güzel güzel. Food yemek yeri var orada bak burası. Aa, bunlar ne ya? Bunları anlamıyorum ben bir. Yemek mi abi bunlar ya? Abi hiç yemeğe benzemiyorlar ki bunlar. Bu da mı yemek? Oha. Ne yapıyoruz abi biz? At drop'a gitsin. Ha puzzle bu. Aa yemek mi la bu? Yemektir, kesin yemektir. Oo abi bir şey anlamıyorum ama kare kare yemekler. Ne oyunun biraz gelişmesi lazım ya. Aha gel gel. <gasps> Lan! Abi. Siz kaşındınız. Oy oy oy. Oy. Abi oha ölmeyeyim abi. Bu el ölmeyeyim bari ya. Gene arkadaşların taktikte. Ah. Şu. Abi oha oha oha. Abi ölmeyeyim. Ölme ölme ölme. Kafaslarına kafalarına. Sizin gibi zombini ben ağzına edeyim. Abi bu ne ya? Ölme. Dur can, dur can, dur can. Dur can.
Oha. Abi ben şu anda var ya kendimi kral ilan ettim. Burada bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu bir iyileşir. Ama yemekle bunu desteklememiz lazım tabi. Gideceğim ölümüne yemek yiyeceğim. Var ne gördüysem yiyeceğim. E, polisan orada silah olur. Aa yemek mi bu? Yemektir büyük ihtimal bu. Aa giysiymiş. Hop giydik. Bakayım. Yemektir bu. Ye ye. Yemektir bu. Ye ye. Ölümünü yiyeceksiniz arkadaşlar bunda. Böyle bu durum varsa ölümünü yiyeceksin yani. Radyasyon yemişiz zaten. Zombilerden öleceğim gideceğim. Zehir yemişiz. Aha. Abi sizin Allah belanızı versin sizin gibi silahlarını. Siz abi susturucuyla vuracağım artık geç millete ya. Bu ne? Ah oh be. Bu ne işe yarıyordu lan? Ha bu işe yarıyordu ama bu, bu şeydi ama. Çözemedim ben şimdi onu. Ay giysi oh. Hop. Job güzel. Job güzel bir güç. Oha. <laughs> Abi. Abi aklıma direkt fesatlık geliyor Allah aşkına. Abi. <laughs> Oha oğlum nasıl tutuyor lan bu mal? Bakın bak çat. Tövbe tövbe. Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim ya. Abi oyun resmen yani onu anlatmak istiyor. Ha, bu atmayacak gibi ha. Ben videoyu yakında kapatayım. Ha kurşun. Neymiş bunun kurşunu? Olur herhalde ya. Olur herhalde. Yemektir bu. Aa elma. Sen gider misin? Abi hangisi daha iyiydi? Modili mi olan mı ya? Yiyorum ama. Abi zehirleniyor. Oha radyos. What? Oğlum ne lan? Abi ne oldu az önce bana? Abi ne oluyor? Abi o zehirli miydi? Vay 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 vay. Gel gel. Abi ben binalı kendim restleyebilirim. Restliyorum genellikle ben. O yeri bulmamız lazım. Aa şehir. Abi modeliler zehirli olan mıydı ya ben? Ama mesela bunu yiyorum ben. Gelen geçen her şeyi yiyorum. Abi hepsi iyileşmek için de ama. Abi ben gidiyorum o şehri geri bulacağım ya. O şehir. Abi o şehri geri bulana kadar respawn. Ölümüne. Akşam da oluyor. Sizi de sıkmak istemiyorum.
Kim? Burası mıydı? Burası değildi. Zaten birkaç tane doğum yeri var yani. Ha bak benim bölümüm. Hadi abi. Burası da değil. Hadi bulalım oraya akşam olmadan. Ölümüne respawn. Abi. Bari eşyalı olalım ya. Bari eşyalı. Aa burası da güzel şehir ha. Burası daha güzel hatta. Ama biraz biraz sıkıntılı bir yer burası. Öldük lan, öldük. Öldük. Kafa attık resmen. Aa dur ya, ben oraya bulurum ben şimdi. Aa bulduk. Şimdi arkadaşlar biz hangi yöne gittik ya? Dur da polis de polis. Polisiyede miydik abi biz? Polisiyedeydik evet. Polisiye gitmiştik, orada bir şeyler yiyorduk. O yüzden oraya gideceğim. Oradadır abi eşyalarım, dur arkadan gidelim. Bu parkı markı geç. Çıkamıyoruz da. Çıkarız belki. Hop çat. Abi. Aha sıkıntı. Şunu bir döveyim şurada gizlice. Tam kafa atıyor. Ha oha. Şöyle gizlice gizlice. Bir yatayım mı illa ya? Bak abi neresiydi orası ya? Abi benim o evi bulmam lazım. Diğer taraftan gidelim. Tamam burayı gördük abi. Görmüştük. Abi tamam buradan da gitmiştik. Biz ne içinde öldük sanırım ya. Burada aynen buraya da geldik. Çıkar mısın bir? Food'da mı öldük? Nerede öldük biz? Abi nerede öldük biz? Şurada içeride öldük sanırım. O, vurma vurma. Abi döveceğim ama. Abi ne bu? Aa bu bizim bıraktığımız. Aa job. Aynen job'u bırakmıştık. Burada abi eşyalarım. Ama çok ince bir ayarla şimdi. Aha buldum. Buradaydı. Aa vurma. Abi öldürmeyin, öldürmeyin bir. Bir yani bir one minute. Kardeşlerim bir. Durur musunuz bir? Size zahmet olacak ama. Hızlı bir şekilde şimdi tab yapmam lazım ve oradan o job'u almam lazım.
Ya abi yapacağınız işi. <laughs> Tövbe tövbe. Abi bak. Beni sinirlendirmeyin abi. Ha ben geri gideceğim yani. O eşyaları alacağım. Size söyleyeyim. Tamam anladım, şurada bir yerde. Arkadan gezeceğim, gideceğim abi oradan da camdan mamdan gireceğim, o eşyaları alacağım. Yani arkadaşlar yani o kadar item kastık bak. Zombilerim. Kardeşlerim, ey mümin insanlar. Yapmayın bak. Zaten dünyada biri yok. Bir siz varsınız, beni de yok etmeyin, akşam oluyor. Şu feneri aç. Devam edelim abi. Şurada öldük. Hayvanlar orada. Şimdi şu evin arkasından nasıl gireceğiz? Camdan. Şöyle. Görmeyin. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Abi illa döveyim mi sizi? Bunu mu istiyorsunuz? O zaman burası sizle kapışacağız. Sizin gideceğiniz yok. Benim de bir dakika. Sizi böyle dövebiliyor muyum? Sıkıntı. Biriniz gitti abi. Az abi sizi öldüreceğim abi. Abi bir git. Abi sen yerdeki de bir git. Ama abi sizin gibi zombi mi var ya? Ölür müsün? Ne oldu lan? Kamiller. Aha eşyalarım. Şunu ye ya. Şurada bir bırak. Bu videoyu bitireceğim. Torç al. Ha benim maçetem. Bir dakika. One minute. Torç kalsın bir tane. Ya abi şunu. Oh. Ye ye. Heh. Tamam. Sıkıntı var mı? Yok. Tamam, evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Unturned videosunun gelmesini istiyorsanız bana destek çıkmanız lazım. Yani arkadaşlar ee, bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken ee, beğenmek ve Yorum atmak. Şurada şunu yaparsan e, küfrü hariç bütün yorumları açayım. Diğer Batuhan yeni katılan Batuhan mobil oyun çeken, e, PlayStation yani Burak Yavuz bilgisayar Enes ben. Yani ben Enes, Burak, Yavuz ve Batuhan videolarını da beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da asla unutmayın. Bir sonraki her türlü video kadar The Forest, Unturned, her türlü Minecraft videosuna kadar görüşürüz. Bay bay.